Balıkesir'de jandarma ve polis ekiplerinin il genelinde yaptıkları huzur operasyonlarında çeşitli suçlardan aranan 12 şahsı jandarma ekipleri gözaltına alınırken, narkotik polislerinin yaptıkları uyuşturucu operasyonlarında da 6 şahıs gözaltına alındı. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri genel güvenliği ve asayişi sağlamak amacıyla Ayvalık, Balya, Bandırma, Edremit, Gömeç, İvrindi, Karesi, Kepsut, Savaştepe ve Susurluk ilçelerinde yapılan çalışmalarda ve yapılan yol aramalarında çeşitli suçlardan aranan 12 şahıs gözaltına alınırken, bir adet ruhsatsız av tüfeği ve bir adet tabanca ele geçirildi. Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu madde ticareti, kullanımını ve sokak satıcılarının faaliyetlerini önlemeye yönelik olarak 1 Temmuz 2021 tarihlerinde Balıkesir İl Merkezi, Edremit ve Susurluk ilçelerinde yapılan 5 ayrı çalışmada 6 şüpheli şahıs yakalanırken, bir şahıs sevk edildiği adli makamlarca tutuklanmış ve 5 şahıs ise haklarında yapılan adli işlemler sonrası serbest bırakıldı. Olaylarla ilgili yapılan aramalarda 16 adet sentetik ecza hap, 5 gram metamfetamin, 5,97 gram esrar, 4 gram reçine esrar, 7,68 gram sentetik kannabinoid ve 1 adet uyuşturucu madde içiminde kullanılan cam aparat ele geçirildi.